Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Oyak Çimento ile ilgili kısa bir teknik analiz çalışmamız olacak. Hatırladığınız üzere 8.20 bölgesinde Ağustos ayından beri direnç olarak takip ettiğimiz bölgenin üzerine yeniden bir geçiş gerçekleşti. Tabii bunun önümüzdeki günlerde sürdürülebilir olması için de 8.35 bölgesinin aşılması gerekiyor. 8.35 aşılmadığı sürece ya da 8.30'un altında bir kapanış hissenin tekrar bulunduğu konumun gerisine düşmesine sebep olabilir. Şu an bu aktif direncin aşılmasıyla hissede yoğun işlemler gerçekleşmekte, hacim gerçekleşmekte. Şöyle düne baktığımız zaman Afyon Çimento'nun 4.5 seviyesini aşmasıyla borsanın düşmesine rağmen alıcıların kuvvetli olduğunu gördük. Aynı şekilde Oyak Çimento'da da şu an 8.20 bölgesinin aşılmasıyla yaklaşık 1,5 aydır takip ettiğimiz hissede artık pozisyon deneme ihtimali olabilir her yatırımcıların. Şimdi hissede ilk seviyemiz yaklaşık en kuvvetli gördüğüm 8.45 bölgesi. Arada ufak ufak dirençler var 8.37 gibi ama onlar çok önemsemiyorum. En önemsediğim 8.45 seviyesi olacak. 8.45 seviyesi aşılırsa şurada gördüğümüz yeşil çizgimiz var 8.60. Burasını takip ediyor olacağız. Tabii 8.60'a gidebilmesi için hissenin birazcık yabancı alışına desteklenmesi gerekiyor. Eğer yabancı alışı olmazsa muhtemelen kar satışıyla hisse tekrar geriye düşmesi gerekir teknik olarak. Önümüzdeki günlerde bunun takipçisi olacağız. Şu anda bir sinyal gelmiş görünüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.